Merhaba arkadaşlar. Mod okullarının AYT denemesini çözeceğiz şimdi. Biyolojisini çözeceğiz. Şimdi protein sentezi ile ilgili ilk sorumuzla başlıyoruz. Protein sentezi ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi sentezlenen proteinin çeşitli olmasında peptit bağı etkilidir. Proteinin yapı taşı amino asittir. Amino asitlerin DNA'ya göre, yani DNA'nın herkesin genetik şifresi farklı olduğu için amino asitlerin sırası, sayısı ve dizilişleri bizim proteinlerimizin çeşitli olmasını sağlayacak. Bunları birbirine bağlayan, amino asitleri birbirine bağlayan peptit bağı protein sentezinde çeşitlilik üzerinde bir etkisi yok. Birinci öncülümüz yanlış. DNA'nın anlamlı ipliğindeki bilginin mRNA'ya aktarılmasına transkripsiyon diyoruz. Şöyle çizecek olursak şu DNA'nın anlamlı zinciri olsun. DNA üzerindeki anlamlı zincirin mRNA üzerindeki bilgi şeklinde, yani mRNA'ya aktarılmasına transkripsiyon diyoruz. mRNA üzerindeki bilginin de ribozomlarda okunarak tRNA'lar tarafından amino asitlerin ribozoma getirildiği bu olaya da translasyon diyoruz. O zaman ikinci öncülümüz doğru. DNA'nın sarmal yapısını DNA helikaz enzimi açar. DNA'nın zaten helix yapı diyoruz ya, o sarmal yapıyı. Bu helix yapıyı açan helikaz enzimidir. Doğrudur. UAA, UGA ve UAG kodonlarımız bizim stop kodonlarımızdır. Yani protein sentezinin bittiğini gösteren kodonlarımızdır. Bunların tRNA'da amino asit karşılıkları yoktur. Yani herhangi bir amino asit şifrelemezler. DNA replikasyonu sinir hücrelerinde gerçekleşir. Lütfen unutmayın. DNA replikasyonu neyi gösterir? Bize hücrenin bölüneceğini gösterir. Yani DNA replikasyonu varsa hücre bölünür. O yüzden sinir hücreleri bölünmediği için DNA replikasyonu da gerçekleşmez diyeceğiz. Yani cevabımız 2 ve 3 Bursa olacak. 29. sorumuz fotosentez ve kemosentez olayları ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Fotosentezde fotofosforilasyonla ATP üretilir. Fotosentez ne demek? Işık enerjisini kullanarak besin sentezlemek demek. Işık enerjisini kullanarak besin sentezliyor ve ATP üretiyor. Işık enerjisini kimyasal enerjiye çeviriyor. Birinci öncülümüz doğru. Kemosentezde kimyasal enerji kullanılır. Bizim kemosentez yapan canlılarımızın prokaryot canlılar olduğunu TYT konularında söylemiştik. Bu prokaryot canlılarımız bakteri ve bazı arkeler. Özellikle bakteri olarak karşımıza çıkan azot döngüsündeki nitrit ve nitrat bakterileri. Bunların yaptıkları tam olarak şu.
Saprofit canlılar amino asit gibi malzemeleri solunumla kullanıp açığa NH3 gibi zehirli bir malzeme çıkarıyorlar. Yalnız toprakta bu zehirli malzemenin bitki tarafından kullanılması için mutlaka dönüştürülmesi gerekiyor. İşte kemosentez yapan bu bakteriler ilk önce oksijeni tüketerek bunu nitrite dönüştürüyor ve açığa çıkan kimyasal enerjiyi kullanarak da karbondioksit ve suyu birleştirip besin sentezliyor. Şimdi kemosentezin mantığı şu. İnorganik bir maddeyi alıyorsunuz, oksijenle oksitleyip açığa çıkardığınız enerjiyle besin sentezliyorsunuz. Şimdi burada oluşturduğumuz malzeme nitrit. Bunu yapan canlı kim o zaman? Nitrit bakterisi. Bunu da nitrit bakterisi de geliyor. Pardon, nitrat bakterisi de geliyor. Bu nitriti alıyor. Gene oksitliyor. Açığa çıkardığı nitrat ve gene kimyasal enerji çıkarıyor. Mantık aynı. İnorganik maddeyi nitrat bakterisi aldı, oksitledi, açığa çıkardığı enerjiyle karbondioksit ve suyu birleştirip besin açığa çıkaracak. Şimdi bakın şu da nitrat olacak. Nitratı oluşturan da nitrat bakterisi olacak. Artık toprak bu nitratı ne yapabilir? Gayet rahat kullanabilir. Artık amonyak zehirsizleştirilmiş oldu. Kemosentezde kimyasal enerji kullanılır. O zaman doğru bir ifade. Prokaryot ve ökaryot canlılar fotosentez yapabilirler. Bu da doğrudur. Kemosentez gece gündüz gerçekleşir. Bu da doğru. Fotosentez ışık enerjisine ihtiyacı olduğu için gündüz gerçekleşir ama kemosentezin böyle bir zorunluluğu yok. Kemosentezde bakın. Şimdi şöyle atmosfere oksijen verilir demiş. Tamam, atmosfere oksijen versek bile mesela besin artı oksijen diyelim şurada. Mesela şu oksijeni biz tekrar şu oksitleme işleminde kullanıyoruz. O yüzden atmosfere verilmez, verilir dediği için cevabımız Edirne olacak. 30. soruya geldik şimdi. Ökaryot bir hücrede oksijenli solunum olayında hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Glikoliz biliyorsunuz evrensel bir olay. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermantasyon çeşitlerinde görülüyor. Sitoplazmada Krebs ve ETS mitokondride gerçekleşir. Ökaryot bir hücre diye belirttiği için, yani zarlı organel bulundurabildiği için doğru bir ifadedir. Substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyonla enerji üretilir. Hatırlıyorsanız glikoliz ve Krebs'te SDF ile ETS'de ise oksidatif fosforilasyonla enerji üretiliyordu. NADP hidrojen tutarak indirgenir. Bunu genellikle kullanırlar. Lütfen dikkat edin sorularda.
Eğer şu şekilde NADP diye veriyorsa bu koenzim fotosentezde kullanılan bir enzimdir. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Eğer NAD deseydi doğru kabul ederdik ya da FAD deseydi doğru kabul ederdik. Ama NADP fotosenteze özgü bir koenzim olduğu için cevabımız Ceyhan olacak. Krebs'te karbondioksit açığa çıkar. Doğru. ETS'de son elektron alıcısı oksijenli solunum olduğu için oksijendir ifadesi de doğru olacak ve cevabımız Ceyhan olacak. Şimdi etil alkol ve laktik asit fermentasyonu ile ilgili bazı bilgiler vermiş. Hangi ikisi için ortaktır demiş. Şimdi bakın, ilk önce ikisinde de bir glikoliz evremiz var. Bu glikoliz evresinde malzemelerimiz belli. İşte bir tane glikozumuz var. Bu glikoz iki tane pürüvata dönüşüyor. Yani da pürüvik asit de diyebilirsiniz. Ve iki tane NAD indirgenerek NADH oluşuyor diyebiliriz. Şimdi buradan sonrası son ürün evresi. Son üründe kullanılan enzimler farklı olduğu için üretilen malzemeler de farklı oluyor. Eğer etil alkol ise 2 pürüvat ilk önce 2 asetaldehite dönüşüyor. Sonra 2 asetaldehitten sonra etil alkole dönüşüyor. Asetaldehite dönüşürken açığa karbondioksit çıkarıyor. Etil alkole dönüşürken de NAD'ları yükseltgiyor, hidrojenlerini bıraktırarak. 2 tane pürüvat eğer laktik asit fermentasyonu enzimleri kullanılıyorsa direkt 2 tane laktik asite dönüşüyor ve bu evre son ürün evresi olarak geçiyor. Gene NAD'larımız hidrojenleri bırakarak yükseltgeniyor diyoruz. Şimdi her ikisinde de NAD hem indirgenir hem yükseltgenir. Zaten glikoliz evresinde indirgenmişti. Son ürün evresinde tekrar hidrojen alabilecek hale getirmek için ne yapmış? Hidrojenlerini bıraktırmış. Yani yükseltgemiş. Birinci öncülüm doğru o zaman. Karbondioksit açığa çıkma etil alkolde var, laktik asit fermentasyonunda yok. Çizgili kas hücrelerine gerçekleşmiyor. İşte burası bizim için önemli. Şimdi birlikte bakalım. Şimdi çizgili kas hücrelerini hangisi yapar? Diyelim ki siz çok spor yaptınız, koştunuz ve oksijen dokularınıza yetersiz geldi. Bu durumda çizgili kaslarınız laktik asit fermentasyonu yaparlar ve laktik asit fermentasyonu şu son ürün evresi şu pürüvata çift yönlü ilerler. Yani hem oluşur hem tekrar eski haline pürüvata dönüştürürsünüz oksijenli solunumda kullanmak için. O yüzden diyoruz ki çizgili kas hücrelerinde gerçekleşen laktik asit fermentasyonu, o yüzden bunu ortak alamayacağım. Glikoliz evresinde ATP harcanır. Hatırlıyorsanız glikoliz evresinde 4 tane SDF ile ATP üretiliyordu. 2 tane de ATP harcanıyordu. Bu sebeple, yani 2 ATP harcanması sebebiyle defosforilasyon da oluyor, fosforilasyon da oluyor glikoliz evresinde. Glikoliz evresi her ikisi için ortak olduğu için glikoliz evresinde ATP harcanır. Doğru bir ifadedir.
Substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretme gene glikolize ait bir özelliktir. Bu da doğrudur. İkisi için ortaktır. Cevabımız 1, 4 ve 5 olacak. Sinir sistemi ile ilgili bilgiler vermiş. Hangisi yanlıştır diyor. Glia hücreleri. Glia hücreleri sinir hücrelerinin yardımcı olan hücreleridir. Canlının ömrü boyunca bölünebilir ama sinir hücreleri biliyorsunuz ki sürekli bölünme özelliğine sahip değil. Hatta spesifikleştiği için, farklılaştığı için birçoğu bölünmüyor. Laboratuvar şartlarında aksi bilgiler elde edilse bile şu an MEB kitaplarında sinir hücreleri bölünmez ifadesi yer alır. O yüzden bu doğru. Aksonda bulunan miyelin kılıf impuls iletim hızını arttırır. Bakın, eşik şiddeti kas ve sinir teli için geçerlidir. Demeti için değil. Biz kas ve sinir demeti için merdiven etkisi prensibini kullanıyoruz. Burada kas ve sinir telinde uyarı oluşturabilecek en küçük o değerimize eşik şiddeti diyeceğiz. Ama o demet için değil tel için kullanılan bir ifadedir. Ceyhan olacak cevabımız. Polarize durumda sinir hücresinde ATP harcanır. Doğrudur. Sodyum potasyum pompası çalışır çünkü. Duyu nöron reseptörden uyarıyı alır, ara nörona götürür ifadesi de doğru. Cevabımız Ceyhan olacak. Şimdi kulakla ilgili bir sorumuz var. Zaten şekil aslında bir nevi böyle hani gözünüzü korkutmamak adına verilmiş bir şekil. Genel olarak hani bilgiyi yordayacak bir soru. Bakalım şimdi. Dış kulağı orta kulaktan kulak zarı ayırır. Doğrudur. Çekiç, örs, üzengi kemikleri sesi kuvvetlendirir. Dalız ve salyangoz işitmeden sorumludur. Ses iletim hızı orta kulak, iç kulak, dış kulak. Çünkü nasıl ilerler ses? Katıda daha iyi, sıvıda biraz daha iyi, gazdaysa daha yavaş. Yani en hızlı katıda orta kulakta çekiç, örs, üzengi kemikleri olduğu için, iç kulakta sıvı olduğu için ortada, dış kulak havayla şimdi nasıl diyeyim, <laughs> havayla böyle daha haşır neşir olduğu için de gaz olarak karşınıza çıkacak. Statik dengeyi yarım daire kanalları sağlar. Şimdi statik denge ve dinamik dengeden bahsedelim. Dinamik denge şudur. Sizin dinamik böyle hareketli demek ki oradan gelsin aklınıza. Dönme, hızlanma, yavaşlama hareketlerini yapmanızı sağlar. Dönme, hızlanma, yavaşlama. Bu yarım daire kanalları sayesinde olur. Statik denge ise bu vücut proporsiyonunuzun, yani bu duruşunuzun dik bulunduğunuz alanda dikey durmanızı sağlayan bir denge. Bunu sağlayansa kesecik ve tulumcuktur. Burada statik dengeyi kesecik ve tulumcuk diyeceğine yarım daire, yani dinamik dengeyi kontrol eden kulak kısmını vermiş. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Huxley'in kayan iplikler modeline göre hangileri gerçekleşir diye bir sorumuz var. Şimdi burada neresinin H bandı, neresinin I bandını olduğunu bilirsek soruları rahat yorumlarız. Şimdi bakalım.
Şu açık renkli görmüş olduğunuz aktin proteinleri şunlar. Bu aktin proteinlerin arasında şu koyu renkli görmüş olduklarınızsa miyozin iplikleri. Şimdi şu çubuklara ise Z çizgisi diyoruz. İki Z çizgisi arasına ise sarkomer diyeceğiz. Kasılabilen en küçük yapı birimi. Şimdi bakın miyozinin tamamıyla boyunu kapsayan banda A bandı diyoruz. Yani miyozinin boyu kadar olan banda A bandı diyoruz. İki miyozin arası uzaklık şu şekilde H bandı. İki miyozin arası uzaklık H bandı. İki aktin arası uzaklıksa I bandı olarak karşımıza çıkacak. Tekrar edelim. Şu açık gördükleriniz aktin proteinleri, şurada koyu gördükleriniz miyozin proteinleri. İki aktin arası I bandı, miyozinin boyunu kapsayan bant A bandı, iki tane miyozin arası ise H bandı olarak karşımıza çıkacak. Kas kasılma sırasında hangileri gerçekleşir diye sormuş. Şimdi bakalım. Kayan iplikler hipotezine göre kas kasılırken Z çizgileri şu şekilde sıkışacak. Birbirine doğru yaklaşacak. O yüzden H bandı miyozinler birbirinin üzerine gelebileceği için ne olur? Daralır, hatta kaybolur ifadesi doğru. Kasın boyu kısalır. Kasın boyu kısalır. Evet, çünkü ne yapacak? Şu şekilde sıkıştırma gerçekleşecek. Bu da doğru. Kasın hacmi, kütlesi değişmez. Bunu unutmayın. Sabit kalır. I bandıysa aktinler birbirine yaklaşacağı için daralır ifadesini kullanıyoruz. Cevabımız 1, 2, 4 oluyor. Bazen H bandı ve I bandını grafikte yorumlatıyor. Bu ikisini nasıl ayırt edebilirsiniz? H bandı miyozinler birbirinin üstüne bindiği için kaybolan, yani sıfırlanan grafik oluyor genellikle. I bandı ise belli bir mesafede kalıyor. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi karaciğer bizim için çok çok önemli bir organ. Karaciğerin 120'den fazla görevi var. Kendini yenileyebilme özelliği olsa bile tabii ki bu belli bir ölçüde. Biyopsi yaparken bile çok mikroskobik boyutta parçalar alıyorlar. Yani öyle hani yarısını alalım siz karaciğerinizi tekrar oluşturursunuz gibi bir durum söz konusu değil. Şimdi burada damarların nereden gelen hangi damar, kimler giriyor, kimler çıkıyor, bunun yorumuyla ilgili soru gelir. Direkt karaciğerin göreviyle de ilgili bir soru sorabilir. Şimdi bakalım. Bakın şu 2 numaralı damarı bazen aortla da bağlantılı gösterebilir. Şu yukarıdan gelen damar, 2 nolu damar akciğer atarıdır. Ay akciğer diyorum, özür dilerim. <laughs> Karaciğer atarı. Çok özür dilerim. Şu karaciğer atarı olacak. Şu 3 nolu ince bağırsaktan gelen, kalın bağırsaktan gelen damarsa karaciğer Kapı topları olacak. Şu yukarıdan çıkış yapan damarsa karaciğer üstü topları diyecek. Bazen yapısına 3 damar giriş çıkış yapmasıyla aşağıdaki organlardan hangisi diğerinden farklıdır diye karaciğeri bu şekilde de sorabiliyor. Ama bence ben olsam bu şekliyle sorardım ki bu da zaten benim sorum. Şimdi bakın. 1 numaralı damar, tekrar söylüyorum, karaciğer üstü topları, 2 numaralı damar karaciğer atarı, şu da alttan ince bağırsaktan gelen karaciğer kapı topları. Şimdi bakalım, ikinci damarda oksijen miktarı yüksek, karbondioksit miktarı azdır demiş. 2 nolu damar bir atar damar olduğu için ikinci damarda oksijen miktarı yüksek, karbondioksit miktarı azdır. Doğru. Devam edelim. Üre miktarı. Şimdi karaciğerin en belirgin görevlerinden bir tanesi. NH3'ü neye dönüştürmek? Zehirli bir malzeme ya, üreye dönüştürmek görevi. O yüzden unutmayın, 2 nolu damardan ve 3 nolu damardan NH3 girişi olurken 1 nolu damardan üre çıkar. Çünkü karaciğer buradan giriş yapan amonyağı üreye çevirir. O yüzden üre miktarının en az olduğu değil, en fazla olduğu damar 1 nolu damar diyecekti. Cevabımız Bursa olacak. Devam edelim diğer şıklara da. Açlık durumunda glikoz miktarının en fazla olduğu damar 1'dir. Çünkü açlık durumunda biz karaciğerde glikozun fazlasını ne diye depo ediyorduk? Glikojen diye depo ediyorduk. Doğru mu? Biz aç kaldığımızda bu glikojenleri glikoza çevirdiğimiz için bu da bir nolu damardan sadece çıkış yapabildiği için en fazla nerede fazla olacak bu glikoz? 1'de. Bu doğru. Tokluk durumunda glikoz miktarının en fazla olduğu damar demiş. Şimdi tokluk durumunda nasıl bir durum söz konusu? Siz sürekli yiyorsunuz, yiyorsunuz ve ince bağırsaktan emilim gerçekleşiyor. Bu da ince bağırsakla direkt bağlantılı olan 3 nolu damar olduğu için tokluk durumunda da en fazla glikoz 3 nolu damarda vardır. 1 ve 3 nolu damarda karbondioksit miktarı yüksek. 1 ve 3 toplar damar olduğu için karbondioksit yüksek, oksijeni düşüktür. Bu da doğrudur. Cevabımız Bursa olacak. 36. soruya geldik şimdi de. Burada da bir grid verilmiş ve gridde 5 tane enzimden bahsedilmiş. Aşağıda da bu enzimlerle ilgili biri dışarıda bırakılarak karşılaştırma yapılıp dışta kalanı sormuşuz. Midede bulunan inaktif bir enzimdir. İnaktif enzimlerin sonuna ne geliyordu? Jen eki geliyordu. Bu ne olacak? Pepsinojen. Pankreası uyararak bikarbonat iyonlarının bağırsağa geçişini sağlayan sekretin. Karaciğerde sentezlenir, yağı mekanik sindirir.
Lipaz. Yağı yağ asitleri ve gliserole kadar parçalar. Özür dilerim. Şu karaciğerde sentezlenir, yağı mekanik sindirir, safra olacak. Yağ asitlerini gliserole kadar yağı yağ asidi ve gliserole kadar parçalayan da lipaz olacak. Yani dışarıda kalan tripsin diyeceğiz. Şimdi burada böbrekle ilgili bir tane soru verilmiş. Böbreğin nefronu ile ilgili. Buna bakalım birlikte. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Böbreğin kısımlarını göstermiş. Glomerulus kılcalı atar ve toplar arasında bulunur demiş. Yanlış. Glomerulus kılcalı diğer kılcallardan farklı olarak iki atar damar arasında bulunur. Bowman kapsülüne geçen süzüntüde glomerulus'tan Bowman'a doğru malzeme geçişi oluyordu. Alyuvar, fibrinojen gibi hücreler bulunmaz. Kan hücreleri ve kan proteinleri yoktur bu süzüntüde. Henle kulbunun inen ve çıkan kolunda su geri emilir demiş. Yanlış. Distal tüp üreye geçirgen değildir demiş. Bu doğru. Distal tüp üreye geçirgen değil. Çölde yaşayan memelilerde suyun emilimini arttırmak için Henle kulbu kısa değil daha uzundur olacak. Cevabımız Denizli. Geldik 38. soruya. Şimdi 38. soruda soluk alıp verme mekanizması ile ilgili bilgiler vermiş. Hangilerinin soluk alırken olduğunu sormuş. Bakalım şimdi. Diyafram kubbeleşir. Şimdi bizim normalde soluk verdiğimiz halimizde diyafram kubbedir. Soluk aldığımızda yukarıdan bir basınç uygulanacağı için bu diyafram düzleşir. Kubbeleşme soluk verme sırasında olur. Akciğerin hacmi artar. Soluk aldığınızda nefesi akciğere doldurmanız gerektiği için akciğerin hacmi artacaktır. Karın boşluğu genişler demiş. Karın boşluğu sıkıyorsunuz. Mesela bence bu soruları çözerken kendiniz de egzersiz yaparsanız daha verimli olur. Böyle nefesi alırken, soluk alırken karın boşluğunuzun daraldığını hissedersiniz. Diyafram kası kasılır demiş. Evet, diyafram kası kasılır ve düzleşir. Bu da doğru. Göğüs boşluğu genişler demiş. Nefesi aldığınız için, akciğere hava dolduracağınız için akciğerde şişecek. Akciğerin şişip o alana sığabilmesi için de <laughs> göğüs boşluğunun genişlemesi gerekiyor. O yüzden cevabımız 2, 4 ve 5 Ceyhan olacak. Son iki sorumuz, bakalım. Bağışıklık sistemi ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Özgül olmayan bağışıklıkta savunmanın birinci ve ikinci hattı yer alır. Özgül olmayan bağışıklık şudur. Gelen mikroba karşı spesifik bir parçalama işlemi yapmazsınız. Yani antikor oluşturma gibi düşünün. Hani spesifik sadece o malzemeye özgü bir işlem yoktur. Bu doğrudur. Fagositoz, yangısal tepki gibi olaylar savunmanın ikinci hattında görev alır demiş.
Birinci hatta şu vardır. Deri gibi, mukus gibi, tükrük gibi malzemeler vardır. İkinci hatta da fagositoz, yangısal tepki gibi olaylar olur. T lenfositleri timüs bezinde olgunlaşır. Doğru. B lenfositleri sağlanan bağışıklık hücresel değil, humoral yani sıvısaldır. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Son sorumuz erkek üreme sistemi ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Sertoli hücreleri spermin beslenmesini sağlar. Doğru. Spermin izlediği yol seminifer tüpçük, epididymis, vaz deferens, üretra ve penistir de doğru. FSH ve LH hatta LTH hormonları tarafından sperm üretimi kontrol edilir demiş. Yanlış. FSH ve LH olabilir ama LTH'ı alamazsınız. Epididymis kanalları spermin olgunlaştığı yerdir. Sperm oluşumuna spermatogenez denir. Doğrudur cevabımız.